Arkadaşlar bak.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bu arabanı çok mu sevdin anneciğim? Bunu bugün Umut'a aldık arkadaşlar.
Hı, çok beğendim.
Evet, bunu Umut'a aldık. Umut bunu çok beğendi.
Arkamda da bir şey var.
Tabii asıl sürprizimiz Umut'un arkasında. Ne?
Hı.
Ama bu sürpriz
Ama sadece Galatasaray. Normal.
evet sadece Galatasaraylılara değil mi?
Hı. Sadece.
Çünkü bu Galatasaray'la ilgili bir sürpriz.
En sevdiklerimiz var içinde.
Şimdi bütün Galatasaraylılar buraya.
En sevdiklerim var.
Evet. Ne aldık anneciğim, göster hadi.
Böyle kutu aldık.
Ta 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 tam. Evet, böyle bir Galatasaray kutusu.
Evet.
Bu metal arkadaşlar bu kutu.
Evet.
Şöyle bakın.
Metal orijinal demirinde.
Evet. Bir saniye aşkım, görünmüyor resimler, bir görünsün şöyle.
Evet. Böyle.
Heh, şimdi üzerindekileri bir tanıt bakalım bize. Hangi futbolcular var üzerinde?
Bunlar mı?
Evet anneciğim, onları.
Bunları. Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu.
Şu.
Evet.
Mertens.
Mertens.
Bu da Icardi.
O da Icardi yani.
Şöyle.
Nasıl? Senin en sevdiğin. Şimdi içini açıyoruz. Aslında biz bunu arkadaşlar daha önce açtık. İçi bir saniye aç anneciğim be. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlarına. Bunlar tabii ki böyle açık değildi. Bunların paketi vardı. Beşli paketler, üçlü paketler olarak böyle. İçinde kaç? 6 tane falan paket çıktı. Tam sayısını hatırlamıyorum. Biz bunu daha önce açtık. Bugün aldık aslında ama Umut sabah dayanamayıp açtı.
Evet.
Onu da video arasına koyarım paketli halinde. Onu da bakarsınız.
Evet bakalım.
Şimdi bakalım hangi futbolcular varmış.
İlk önce bunu gösterelim bakalım.
Hangisi o?
Kara.
Kara çocuk mu?
Ama kara.
Kara. Biraz kara. Kim olabilir arkadaşlar? Zenci bir futbolcu.
Hı. Tane şöyle şöyle yapıyor.
<laughs> Öyle yapıyor.
Hı. Kurt gibi.
Kurt gibi.
Hı.
Kim bu? Bence arkadaşlarını tahmin etmiştir.
Kim arkadaş?
Tahmin edenler hemen beğen tuşuna basabilir.
Tahmin edenler hemen yorumlara yazsın.
Hayır, beğen tuşuna bassın. Yorum yazmasına yazmasınlar, beğene bassınlar bence. Ne dersin?
Hı.
Kimlerin tahmin ettiğini bilelim. Nasıl yapıyor hareketini bir daha göster.
Hı.
Yürü bakalım şurada bir göster. Göster şöyle. Öyle mi yürüyor? Gol atınca öyle yürüyor.
Hı. Evet.
Hadi o zaman göster artık.
Kaçırın.
Saçları da uzun hem de zenci.
Hı. Tahmin edenler abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, tahmin edenler abone de olsunlar.
Hadi o zaman gösterelim.
Hadi bakalım göster.
Tadam.
Ta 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 tam.
Gomis.
Evet. Ay güzel çıkmıyor, bir saniye. Düzelecek. Bafetimbi Gomis. Biz bunu Umut'la kurt adam diyoruz. Evet, sırada diğerlerini göster bakalım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun öyle?
Komik hareketi.
Gomis hareketi mi o? <laughs>
Hadi bakalım. Bunu da gösterelim.
Hadi bakalım. Hadi göster. Koy bunun üstüne.
Hop.
Bakalım sırada ne varmış? Hamza Yiğit Akman.
Bayağı büyükmüş kartlar arkadaşlar.
Evet anneciğim, bayağı büyük. Onu nasıl gösterelim? Şurada aldığımız şu kartlar var ya arkadaşlar.
Evet.
Ona göre daha büyük.
Bu da böyle kılıf.
Bir de daha sert, daha kalın böyle.
Bu da telefonumuzun kılıfı.
Hemen yırtılacak bir kart değil. Şöyle gösterelim bir saniye. Tribün değil de şunu da gösterelim. Dur aşkım, şöyle üst üste koyalım. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle.
Bakın.
Geniş, daha geniş. Ve daha kalın. Ha, arkasına bakalım. Arkasında neler yazıyor? Hangi ülkede olduğu yazıyor futbolcunun. Doğum tarihi, kaç yaşında olduğu, oynadığı maç sayısı, golleri ve asistleri yazıyor.
Bu da telefonumuzun kılıfı.
Bakalım Bafetimbi Gomis'in kaç tane maç sayısı varmış? 22 tane, 8 tane de golü varmış. Hadi bakalım.
Hadi bakalım diğerlerini gösterelim. Böyle. Barış Ertem. Barış Ertem.
Barış Alper Yılmaz.
Evet, Barış Erpen.
Barış Alper.
Evet, Barış Erpen.
Evet anneciğim. Barış Alper Yılmaz. Bu stadyumdu değil mi? Bu şey.
Galatasaray tribünü.
Evet, Galatasaray tribünü. Hangi şeymiş ona da bakalım şu arkasından hemen. 2018 ve 2019 sezonunda Galatasaray'ın şampiyonluğunu ilan etti.
Arkaları madem Galatasaray. Ay, madem arkaları Galatasaray arkadaşlar.
Stadyummuş burası arkadaşlar.
Ben de Galatasaraylıyım, gözümü gibi formam.
Evet, gördüğünüz gibi. Bir de senin hangi forman var Galatasaray'la?
Evet. Icardi.
Evet, en sevdiğin futbolcunun forması. Hadi devam edelim bakalım.
Hadi. Devam edelim.
Bu hangi futbolcu anneciğim? Şöyle hemen neden algılayamıyor telefon? Emin Bayram'mış. Şöyle bakalım.
Emin Bayram.
Evet, Emin Bayram. Ona bakalım.
Evet bu bak Kaan. Kaan.
Kaan Ayhan.
Kaan Hayan.
Evet.
Kaan.
Hadi bakalım.
Devam ediyoruz. Mata.
Juan Mata.
Cuba var.
Bakalım arkasına bakalım şöyle.
Arkası böyle. Arkasında da Galatasaray amblemi var arkadaşlar madem.
15 maç, 3 gol, 1 asist.
Yani arkasında da Galatasaray amblemi var.
Evet, arkasına da futbolcunun bilgileri yazıyor.
Kaç yaşında olduklarını, bir de futbolcuların kaç yaşında Olduklarını söylüyor.
Leo Dubois mi? Bunu bilmiyorum ben. Evet, doğum tarihlerini de yazıyor.
Kaç tane gol attıklarını söylüyor.
Asistlerini de yazıyor.
Güzel yani.
Evet aşkım.
Nelson.
Ne?
Nelson. Nelson.
Dur bir saniye anneciğim.
Nelson.
Evet, Victor Nelsson.
Nelson Nelson. Nelson da seviyoruz biz.
Evet.
Sacha Boey.
Sacha Boey. Şöyle.
Sacha Boey de gol atıyor madem arkadaşlar.
Evet, Sacha Boey de bazen gol atıyor. Bakalım arkasına.
Zaniolo var.
Maç sayısı 29, gol 1, asist 4.
Zaniolo var.
Zaniolo, Nicolo Zaniolo. Şöyle bakalım.
Oh.
Arkasına da bakalım. 9 maç, 3 gol, asist yok.
Bak güzel yapıyor kendini.
Yelpaze mi yaptın kendine onu?
He, çok sıcak.
<laughs> Sıcak mı? Evet, gerçekten çok sıcak. Hadi ona da bakalım hangi futbolcuymuş. Sen söyle, adını biliyor musun bunu?
Hı.
Bakmadan söyle bakayım, ben bakmadan söyle. Bilmiyor musun?
Hı.
Bilmiyor musun?
Yok.
Tamam, onu ben söyleyeyim. Bu daha önce bize zaten kartlarımızdan çıkmadı. Kazımcan Karataş.
Anne, anne bunu böyle yap. Bunu böyle yap.
Hadi onu bil bakalım.
Bunu böyle yap.
Nasıl yapayım? Ha, sen bil hadi.
Böyle.
Ben bakmadan sen bil. Kim bu?
Video.
Mitcho. <laughs> Bakalım şöyle.
Evet.
Aferin sana. Şöyle yüzünü de gösterelim.
Anne bu hiç gol atmamış.
Mitcho. Hiç gol atmamış mı?
Hı.
Aa, neden atamamış? Kimmiş bu ya? Kimmiş bu gol atamayan ya? Jackson mi? Rose Jackson. Matias. Ben bunu da bilmiyorum. Neyse, onu da koyalım.
Hadi bunu böyle yap.
Ha, kim bu? Söyle bakalım.
Ciba. Ciba.
Jubua mı?
Ciba.
Ne?
Bu evet. Ciba matan.
Let Dubois, Dubois yazıyor anneciğim. Let Dubois. Bunu da bilmiyorum maalesef.
Bunu da böyle.
Biliyor musun onu?
Evet.
Hangisi?
Ben.
Söyle.
Abdülkerim bardak satıyor.
Abdülkerim Bardakçı.
Bardak bardak. Bardak satıyor bardak.
<laughs> Bardak mı satıyormuş Abdülkerim?
Hı, bardak.
Evet, Abdülkerim Bardakçı.
Bardak diye. Bardak. Bardak diye.
Arkadaşlar 29 maç, 3 gol, 2 asist.
Bardakçı geldi diye bağırıyormuş. Abdülkerim bardakçı bardakçı geldi.
Şöyle bakalım arkasında ne yazıyor? Bunun arkası özel. Neden?
Evet.
Çünkü tebrikler, lisanslı ve Galatasaray tarihinin önemli bir parçası kartın sahibi oldunuz diyor Abdülkerim Bardakçı için. Evet, onu bırak şimdi. Diğerlerini göster.
Dur.
Tamam, ben alıyorum o zaman.
Hayır.
Hadi.
Hiç
Hadi bakalım.
Hadi. Ben bak.
Ha, sen söyle hadi. Kim o?
Vakit.
Rashica. Bakayım gerçekten Rashica mı? Evet. Rashica.
Ben bakayım.
25 maç, 4 gol, 5 asist. Hadi bakalım. Biliyor musun?
Zakita.
O da mı Rashica? Ha, bu da böyle Rashica.
Hı.
Aynısı gibi ama bu siyah beyaz şöyle. Tamam. Başka? Zaniolo bence.
Tamam mı?
Ha, ben Zaniolo diyorum. Hangisi doğru mu değil mi?
Değil.
Değil mi? Hangisi? Aa, bilememişim.
Nelson. Tamam sen bil.
Nelson'muş. O zaman şimdi şey diyorum. Zaniolo. Bildin mi?
Evet.
Nicola Zaniolo bilmişim. Ay düştü. Şöyle. Diğerlerine bakayım. Onu bilemiyorum ya. O da mı Rashica? Rashica 3 tane mi ne vardı?
Evet Zakita dedim.
Rashica mı? Bildin mi? Gerçekten mi?
Evet.
Ya bize bu arada Icardi çıkmadı. Icardi'nin çıkmasını çok istedik ama çıkmadı.
Ama kapağında var kardeş.
Kapağında olduğu için evet, Umut üzülmesine gerek yok. Çünkü zaten kapağında Icardi'nin resmi var. Gomis de çok istiyorduk. Gomis çıktı ama.
Evet, Devrim abi de vardı.
Evet.
Devrim abi de.
Umut'un şu diğer kartların içinde de. O nerede anneciğim? Öbür kartların içinde de. Şurada şurada dur aşkım.
Bu da.
Şunlarda da Gomis ve Icardi var. Onları da sonra gösteririz. Umut'un tam 780 tane bu kartlarından olmuş arkadaşlar.
Böyle.
Bu sıra bunlara taktı kafayı.
Arkaslı, bu kartların arkası böyle.
Evet, o kartların arkası öyle.
Kartlar.
Onlardan her gün alıyoruz zaten.
Yani.
Yani <laughs> Umut çok seviyor çünkü.
Gerek yok.
Mitcho.
Gideceğim.
Ha, bilemedim ben.
Gideceğim. Hayır. Saçımı.
Sacha Boey. Aa, evet doğru. O kim?
Sen.
O da Zaniolo olabilir, olabilir mi? Ha. Değil mi?
Ve şöyle yapıyor.
Mertens.
Evet.
Mertens mi? Aa, evet gerçekten Mertens.
Anne bu topu anne.
Ha,
Bu futbolcu da böyle yapıyor.
onu bilmiyorum ya.
Söylemen lazım.
Tahmin ediyorum. Mertens değil. Abdülkerim Bardakçı değil. Zaniolo değil. Sacha Boey değil. Mitcho değil. Başka hatırlayamadım ki.
Şöyle yapan vardı.
Vallahi hatırlayamadım annem. Söyle. <laughs>
Orabıyla.
Ha, Oliveira. Ay onu nasıl unuttum ben ya. Doğru.
Oliveira.
Evet.
Evet, bu kadar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biliyoruz. Çakı çakı bu kadardı.
<laughs> Video çeke çeke bu kadardı.
Tabii evet.
Evet, kartlarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Diğer kartlarımızı da sonra size çekeceğiz.
Kartlarımızı beğendiyseniz pizza alın, çok güzel.
Siz de alın arkadaşlar, çok beğendik.
Bayağı büyük.
Bayağı büyük, diğerlerinden daha güzel. Görüşmek üzere, hoşçakalın arkadaşlar.
Evet. Bu kartlardan daha iyi.
Evet, daha iyi.
Almak istiyorsanız alın.
Hadi o zaman bir bay bay yap anneciğim.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.